15 Temmuz canım anneannemin ölüm yıl dönümü. Onu çok severdik. 1906 yılında İzmir'de doğdu. 82 yıllık yaşamında 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda milli mücadeleyi yaşadı. Avlusu olan evlerde çocukluğu, gençliği geçerken apartmanların gitgide çoğalmasına tanık oldu. Anneciğini genç yaşta kaybetti, kardeşlerine anne oldu. Çalıştı, çalıştı, hep çalıştı. Evlendi, iki güzel kızı oldu. O iki güzel kız Gülay ve Senay benim annelerim. Eşini erken yitirdi ama iki kızına hem anne hem baba oldu. Yaz tatillerinde Ali Reis Mahallesi'ndeki evine gidip kalmak için can atardım. Beni mutlaka Mumcu Kahve'deki açık hava sinemasına götürürlerdi. Rahmetli babamı da çok severdi. Sevdiği damadı babam da onun ölümünden kısa bir süre sonra vefat etti. Şimdi ikisi de aynı mezarlıkta, birbirlerine yakın sonsuz uykuda. Allah rahmet eylesin, cennet mekanları olsun. 1906 yılından 1988'e İzmir çok değişti. O zamanlar çok genç olduğum için düşünemedim anneannemin yaşadığı yılların İzmir'ini konuşmayı. Kim bilir neler anlatırdı. Ama Giritçe konuştuğu bazı kelimeler ki bunların bazı tekerlemeleri ve şarkıları da ablam sizlere söyleyecek. Kızlarına olan sevgisi, ilgisi, akrabalarına, komşularına olan hürmeti, savaş dönemlerini yaşadığı için tutumluluğu, evine, Ali Reis Mahallesi'ne, İzmir'e olan sevgisi hala aklımda. Size önerim, anlatmak isterlerse büyüklerinizden yaşamlarını ve yaşadıkları dönemin İzmir'ini dinleyin, not edin. Mümkünse izniyle kameraya kaydedin ya da ses kaydı alın. Çünkü her insan bir kitaptır okunmayı bekleyen. Anneannemin doğduğu yıl kimler doğmuş baktım. Sait Faik Abasıyanık, Ulvi Cemal Erkin, Roberto Rossellini, Samuel Beckett onunla aynı yıl doğmuş. İsterdim bu dört kişiyi bir masada görmeyi. Anneannemin hayatından bir öykü, bir beste, bir film, bir tiyatro oyunu çıkarmalarını isterdim ama zaten çıkardılar. Çünkü onunla aynı dönemlerde yaşadılar. Farklı bir şehirde, ülkede de olsalar, başka bir dilde de konuşsalar ortak noktaları var. Aynı yüzyılda, aynı gezegende yaşadılar. Dünyaya bakışları farklı da olsa insan insandır.
Sait Faik, Ulvi Cemal Erkin, Rosaline Beckett artık benim için daha da önemli. Onları yine okumalı, dinlemeli, izlemeli, seyretmeli ve anneannemi bir de onların yapıtlarıyla düşünmeli.
Annemin yıl dönümü. Mevlasına kavuştuğunun ne diye, nasıl, anne nasıl anlatılır? Anne her şey. Seni doğuran, yetiştiren, büyüten, gözün içine bakan. Bizim babamız da aynıydı. Her baba gibi. Ve annem 1906 yılında İzmir'de doğmuş. Her ne kadar ataları Giritliseydi de mübadelede değil de 900'lerden önce gelmiş babası ve 1903'te de gelin getirtmiş annesini Girit'ten. Annem küçükken yani küçük yaşlarda bir okula gönderdiklerini söylüyordu. Hatta orada az bir Fransızca da ders görmüşler. Tabii o zamanlar Arap harfleriyle eğitim görülüyor. Ama Fransızca gördüğü için harfleri tanıyordu. Onun için 20'li yıllarda biz bu Latin alfabesine geçince rahatlıkla ufak bir kursla öğrenip okuyordu. Gazete okurdu. Kur'an'ı da Arapça okurdu ama gazetelere de bakardı. Eline bir şey geçerse kitap okurdu yani. İşte yetiştik, büyüdük. Ondan sonra kardeşimle oturmaya başladı ben evlenince ama onu da evlenince yalnız bırakamazdım. Aramız mesafeliydi. Her gün kontrol etmem mümkün değildi. Yoksa yaşlılar kendi evlerini istiyorlar. Onu biliyorum ama kendi kendine idare edemez endişesiyle yanıma aldım. Yani son senelerini bizdeydi ama o ara yine yani kaybettiğimiz yıl kardeşimin yanındaydı. Kardeşim İzmir'e taşınmışlardı. Söke'ye gelin gitmişti ama İzmir'e geri taşınmışlardı emekli olunca eşi. Biz o ara ev değiştiriyorduk. O telaşta bulunmasın diye, yaşlı diye kardeşime gönderdi. O da İzmir'deydi zaten. Fakat o ara bir zaman sonra taşınmamızdan eşim rahatsızlandı. Kardeşim de her iki rahatsız, annem de yaşlanmış, Alzheimer devreleri vardı. Arada açıldığı halde Alzheimer devirleri vardı. İkisi yaş, yani biri yaşlı rahatsızlıkları var. Diğeri de baba, eşim rahmetli son yıllarında rahatsızdı, hareket etmiyordu. Bakamazsın diye yanında alıkoydu kardeşim.
Onun için onun evinde, aslında kendi evi annemin. Çünkü İzmir'e gelince kardeşim annemin evinde oturdular. Yani kendi evinde Mevlasına kavuştu annem. 34 yıl oldu. Öyle bir acı yılımdı ki 1988, 4 ay sonra da eşimi kaybettim. Allah taksiratlarını affetsin, ruhları şad olsun.
Ama değdirme Çok çalışkandı.
Tamam. Tamam. Hı.
Hiç boş durmazdı. Dinine çok bağlı. Evlatlarına bağlı, ailesine bağlı. Çok iyi insandı. Allah rahmet eylesin. Bizi çok iyi yetiştirdi. Babamız da tabii aynı zamanda bizi okuttu. Genç kızken 6 kardeşine baktı. Annesi çok genç yaşta öldü, 40'lı yaşlarda. Babasına baktı. Zaten dedem evlenmedi bir daha. 6 kardeşti. Onları evlendirdi, oğlanları. Küçük kardeşi de tabii. Ondan sonra ve evde hep onların bütün hizmetlerini yaptı. Daha çok şeyler var, söylenecek çok şeyler var. İşte dantel örüyordu, evet.
Dantel
Son zamanına kadar, en son zamanda bana Söke'ye gelmişti. Bir şey böyle vitrin örtüsü ördü, dantel, en son ördüğü dantel son zamanına kadar yani aklı başındayken, arada aklı tabii gidiyordu yaşlanınca. Son zamanına kadar danteli bırakmadı, Kur'an okumayı bırakmadı. Evlatlarına düşkün, kardeşine düşkün, fedakar, çok iyi insandı. Allah rahmet eylesin. Torunlarını da çok seviyordu sizleri. Ama işte bazı göremedi öyle şey, Ertuğrul'un sünnetini gördü de hani Neslihan'ın hani evlenmesini, Ertuğrul'un evlenmesini de görmedi, onu da göremedi, nasip olmadı. Ya sık sık rüyamda görüyorum. Ne zaman Yasin okuyorum hep rüyamda görüyorum. Allah rahmet eylesin.
Bir potpourri yapayım. Sol, si, re, si, re, mi, re, mi, fa, sol. E, mi, sepsi, irse, lengo, melengo. Çanakkale içinde. Mi, ya tutuyor, ya tutuyor mono.
Aman doktor, canım cicim doktor gibi bir sürü şarkı, tekerleme, ona özgü sözler bunlar aklımda kalan. Çok renkli bir kişiliği vardı. Allah rahmet eylesin.
Canımız anneannemiz bir Adile Naşit kadar sevimli ve komik idi. Yani çocukken hatırlıyorum, hep bizleri güldürürdü. Yani güldürmek istemese de güldürürdü. Her haliyle hastayken de, sağlıklıyken de, aklı yerindeyken de, aklı gittiğinde de çok sevimliydi. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun.